Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çeki videosunu izleyeceğiz. Hemen karıştırıyorum yani ben karıştırıyorum dedim şu şekilde. Karakter çıkarsa onunla oynuyorum. En sevdiğim karakter çıkarsa bile onunla oynamak zorunda kalıyorum. Mesela var ya, onu hiç sevmem. Karıştırayım. Oo, elime ilk elime değeni aldım. Şunu buraya koyayım. Buzz. İşte görmek olduğunuz üzere Buzz çıktı. Hadi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. İşte az önce söylediğim şeyden itibaren işte Buzz'la oynayacağız. Bildiğiniz Buzz'la. Bu arada Buzz'ın kostümü olabilir. Yani kostüm de Buzz sayılıyor nasıl olsa. Yani bence o şekilde. En son Mortis'im. Hemen Buzz olayım. Arkadaşlar bu arada bakın. Aşamalıdan çıktım. Hemen elmas kapmaca yapalım. Ay soygun yaptım. Bu arada ben arkadaşlar bu arada yalan değil. Elmas kapmaca da Buzz'la birlikte tam 19 kişiyi öldürmüştüm. Benim kuzenim falan böyle şaka yapıyorsun falan filan. Arkadaşlar kolay ya. Alıştıktan sonra kolay. Bayağı bir kolay oluyor. Özellikle alıştıktan sonra. Ama bunlar pek iyi değil gibi gözüküyor. Buzz benim sevdiğim karakterlerden biri ama sanırım Buzz bu turda oynanmaz, çok yanlış yaptım. Gerçekten yanlış yaptım arkadaşlar. Abi bizim Gerard hayırdır? Kamuksuz. Hayır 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 hayır. Ölme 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 lütfen ölme lütfen lütfen. Çok harikasın. 6 elmas var, o da hepsi de bende. Arkadaşlar etrafı göremiyorum ki ben. Ay ay. Abi ne demek bu ya? Nita beni takip ediyor. Arkadaşlar bakın buraya biri girdiğim gibi buraya pusu kurdum. Buraya biri girdiği gibi muffle edeceğim. Hayır. Arkadaşlar bu ne biçim maçtır ya. Kaybediyoruz.
Al sen de. Oo. Kaybettik. Bir anlamı kalmadı. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum.
No one drowns when I'm around.
Hadi görüşürüz. Siz kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.